Evet, yine yeniden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi biliyorsunuz ki e, Yalı Çapkını'nın geçen bölümünden sonra gelecek haftadaki olan e, olacak olanlar için bölüm sonunda bir tane fragman verildi ve biz de dedik ki bunu her şeyden ayrı bir şekilde e, bölümü de izlemişken zaten arkasında peşine konuşalım istedik. Şimdi efendim, şimdi bölümün nerede bittiğini biliyoruz zaten. O dörtlü double date'in ortasında bitti, böyle bakışmalarla, şeylerle, onlarla bunlarla bitmişti. Ee, sonrasında fragmanın ilk sahnesi de zaten oradan başlıyor. Hala bir otel sahnesinin devamı.
Zaten orada da bitiyor fragman.
Aynen, orada da bitiyor. Ee, gelecek bölümün neredeyse ilk böyle beş dakikası falan gibi <laughs> bir şey muhtemelen.
Aynen.
Oradan kesit kesit kısım kısım vermişler. E, tabii ki var olan durumdan dolayı, yaşanan şeyden dolayı deliren bir Sinan, buna üzülen ve buna yine sinirlenen bir Diyar. Olayları bir şekilde kendilerince normalmiş gibi karşı tarafa aktarmaya çalışan da Seyran ve Ferit var. Gördüğünüz üzere bir şey, yani gelecek haftaki şeyi gördüğünüz üzere diyorum, fragmanı gördüğünüz üzere.
Fragman.
Şimdi birincisi şunu söylemek isterim. Ee, bundan anlıyoruz ki bu, bunun sancıları böyle birkaç bölüm daha devam edecek. Biz böyle şeyler görmeye devam edeceğiz.
İçim bayılıyor.
Ee, aynı zamanda orada kurulan cümleler var. Şimdi biz bölüm yorum videomuzda falan da söyledik. Bir şeyin üzerine neden bu kadar bastırılıyor? Çok ayıp bir şey bu. Hani bu kadar da değil.
Ne gerek var ya?
Ne gerek var? Yani böyle bir şey.
Hala devam.
Hala da burada devam ediyor. Ee, daha ne kadar devam edecek orası meçhul ama şimdi kızan bir Sinan var. Sana ilk hediyemi aldım. Yine ilk o ev görüyor diyen bir Sinan var.
Sinan da bana hafif bir sapık vibe'ı vermiyor desem vallahi yalan olur ha.
Her
Yani Sinan karakterinin söylediği laflardan ve sürekli bunu yapıyor olmasından ben öyle bir vibe aldım, hiç hoşlanmadım.
böylesi yapılmasından.
Zaten sevmediğim biri de.
Aynen. Bir de şimdi zaten şöyle bir durum var.
Yani replikleri de hoşlanmadım.
Bölümde gördüğümüz flashback'e dayanırsak eğer, zaten Seyran'ı öncesinden gözüne kestirmiş takıntılı biri.
Aynen, takıntılı işte. Vallahi benim aklıma şeyi getirdi. Benim hiç sevmediğim bir karakter vardı ya, Saffet.
Saffet. Ay.
Aynı vibe aldım ondan.
Bu sefer otuz altı buçuk Seyran mı olacak?
Vallahi Sinan'dan. Ya sus sus, iğrenç.
Ay hayır, yapmayın öyle bir şey. Bir tane Saffet'i def-, defettik, Tarık'ı defettik, böyle şeyler de olmasın yani lütfen.
Vallahi ikinci sezondan hortlatıp hortlatıp başka karakterleri getirmeyin. Pelin'i getirdiniz.
Ama başka versiyonlarıyla aynen.
Diyar zaten. Pelin'in başka bir versiyonu Diyar. Ben başından beri ilk başında da ona da söylemiştim hatırlarsan.
Evet.
Öyle bir vibe alıyorum diye kıyafetinden bilmem neyinden.
Vibe alıyor diye kıyafetinden neyinden.
Ondan sonra şu anda şeyden de Saffet. Ama Saffet'in daha böyle Saffet Tarık arası bir şey. Yani Saffet acık kafa da gidik diye onun.
Gidik de.
<laughs> Bunun da kafa gidik ama o anlamda değil yani.
<laughs> O anlamda değil. Öfke nöbetleri falan geçiriyor bu.
Aynen, bu da böyle böyle Tarık'la Saffet arası bir karakter oldu yani.
Karakter oldu. Aynen öyle. Ve bu daha ne kadar böyle devam edecek? Bir de ilaç da kullanıyor. Öfke kontrol problemi de var. Emlakçıya neler yaptığını gördük. Bir de Seyran'la da bir çekişmesi var.
Ve Seyran böyle bir adamla nasıl olacak?
Heh.
Zaten geldiği aile Kazım belli.
Hatırlarsanız Ferit böyle bir çıkıştığında falan filan Seyran asla altta kalan biri değildi ki kalmaması da lazım.
Sa, sa. Heh.
Yani Sinan'ın karşısında zaten o yalana bir şey demedi ya o.
Evet.
Emlakçı yalanına hiçbir şey demedi ve emlakçı olayını öğrendikten sonra ne yapacak?
Evet. Ama şimdi bu yeni Seyran yine hiçbir şey yapmayacak.
Böyle bir adamla beraber olmaya devam edecek mi? Hemen boşan kız. Boşan, biz hepimiz arkandayız.
Arkandayız. Biz neyse hangi sezonlarda neler için bunları dedik. Onlar en sonunda boşandı biz göremesek de sen de boşan arkandayız.
Aynen. Ee, peki şu repliği bir tartışalım.
Hangisini?
Sinan, Sinan Seyran'a dokunursa yaşayamam.
Hangisini?
Bunu Ferit söylüyor sevgilisine, yani Diyar'a ve evlilik teklifi öncesi veya sonrası. Zaten evlilik teklifi öncesinde veya sonrasında normal olan eski karın veya eski sevgilinle ilgili hani ben başkasıyla olursa yaşayamam cümlesidir. Çünkü bu öyle bir dünyadasınız yani. Değil mi?
Kız biz neyi konuşuyoruz yani eski karımın yeni kocasının ona dokunmasına dayanamam.
Bunu demezsen olmaz. Ben eski karımı konuşmam. <laughs>
Yeni sevgilime söylüyorum ama sen yeni benimle evlen.
Ama benimle evlen. O sırada benimle evlen.
Ay bu nasıl bir paradoks?
Benimle evlen Diyar.
Ay bu nasıl bir şey yani?
İşte bu gerçek olamaz. Ya bu gerçek olamayacak bir evreni izliyoruz biz.
Biz bu yüzden hayal hayal dedik en başından beri hayal etmemekte ve hayal dememekte ısrarcısınız ama görünen o ki dememizin yani ya buradan bile derse ben artık diyeceğim ki okey tamam bir şey olsun diye.
Ya yeter ki artık bir şey olsun. Biz her şey okeyiz. Ya yeter ki artık bir şey olsun. Bir tadımız kaçtı ya.
Evet.
Ya biz Yalı Çapkını izlemeye, hani belki yeni takip edenler, e, şey, aynen.
Bilmiyordur.
Geçen sene bu zamanlar yine, e, değil mi?
Aynen.
Hep beraber bizim arkadaş, e, bir arkadaşımız daha var. Böyle üçümüz hep beraber izlediğimizde ve sonrasında diziyi izlerken konuşmaktan keyif aldığımız, çok eğlendiğimiz için izlemeye başladık.
Konuşmak aldığımız için. Çünkü olaylar, sahneler, durumlar nasıl diyorduk.
Aynen entrikaydı yani. Ne Yalı kaldı, Yalı'yı göremez olduk.
Aynen.
Yalı entrikası kalmadı.
Evet.
İfakat bile göremiyoruz. İfakat olmadı mı sana entrika diye bir şey bekleme yani.
Bir şey.
Ben Ayşe'nin e, Betül'ün annesine laf yetiştirmesini <laughs> entrika sayamam yani.
Odadan odaya laf yetiştirmesi aynen.
Bizim için onlar çok ufak entrikalar.
Ya, evet neler gördük neler.
Ve sonra burada sizlerle de o yüzden konuşmaya başladık. Çünkü biz konuşurken çok eğleniyorduk.
Eğleniyorduk.
Sanki kendi aramızda konuşuyormuş gibi bir sohbet ediyormuşuz gibi oluyordu. Ki hani izleyenler de sevdi, teşekkür ederiz falan.
Evet teşekkür ederiz.
Böyle devam ediyordu ama yani bu sezon bütün tadım kaçıyor ya.
Evet yani dört bölüm oldu. Bir de o kadar gelen fragmanları da beraber konuştuk. Çünkü sezon sonuna doğru geçtiğimiz zaman da onları yapıyorduk.
Aynen. Fragmanda da
Fragmanları da konuşuyoruz, konuşmaya devam ediyoruz ama yani eskiden ne şeyler gelirdi, ne çıkarımlar yapardık ama şimdi şu anki gelen gelecek haftanın şeyi bile yani ilk se-, yani ilk yani gelecek olan dakikaların bir ön izlemesi gibi bir şey.
çıkarım yapacak bir olay yok ki yani. Yani şimdi heh. Ya ben çıkarım yap, yani gidişat belli de ya ben o hikayeyi söylemek istemiyorum.
Halbuki hı,
Yani yoksa hani şöyle mi böyle mi diye biz böyle eğiliyoruz, büküyoruz falan bir şeyler konuşuyoruz sizle. Bir ümittir yaşamak e, şeyinde.
aynen.
Ama yoksa yani böyle gidecekse hikaye belli. Artık bu bölümde öyle olursa ben yani Ne, ne geleceğini burada açık açık konuşuruz.
Belli.
Hani şu an öyle gelmesini istemediğimiz için başka şekillere yormaya çalışıyoruz ama hani ha, aynen hala yani.
Evet. Hala bir beklentimiz var çünkü.
Eğer ki hani bu bölümde artık bir şey çıkmazsa yetmiş sekizde de yetmiş sekizin fragmanlarında da hani bir şey, bir mesaj, bir, bir şeydir yani. Böyle olmazsa e, hikayemiz belli zaten.
Evet. Böyle devam edecek gibi duruyor yani en azından çünkü biz, yani evet umarım dönülür.
Umarım dönülür.
Çünkü biz fragmanları dahi ne şeylerle konuştuk.
Çıkarım yapacak bir şey yok ortada.
Çıkarım, evet çıkarım yapılacağımız, üzerine konuşacağımız bir şey yok. Sadece şeyi algılamıyoruz. Konuşulan replikler var ama yaşanan durumda bunu nasıl söyleyebilirsiniz diyoruz.
Bunu nasıl söyleyebiliriz falan.
Ve başka sahneleri böyle başka kısımlarda yine başka birileri için ya bu nasıl olabilir, bunu nasıl söyleyebilirsiniz diyoruz. Mesela bölüm sonundaki Abidin'le ilgili ufak bir şeyi ne bileyim Sey, e, Sunay'la Kazım'ın gördüğünün tekrardan üzerine herhangi bir cümlesini gelecek hafta diye verselerdi. Zaten bölümün en büyük sürprizlerinden biri oydu.
Bir taneydi aynen.
Bir taneydi oydu zaten.
En büyük sürprizi.
Onu verseydi biz yine böyle kalsaydık olmaz mıydı?
The sürpriz.
Seyfer görünmeyi ve isteniyor. Seyfer görmek istiyor ama Seyfer böyle görünmek isteniyor, istenmiyor yani.
Ya bunu her bölümde söylüyoruz, her videoda. Yani böyle görülmek istenmiyor. O karısına, aman o kocasını aldatıyor, o sevgilisini aldatıyormuş gibi bakın.
Nuş gibi.
Yani ki aldatmak e, zaten
İki yıldır böyle bir durum öyleyse eğer var zaten.
aldatmamak bu mu yani?
Yani evet.
O kendinden geçiyor onu görünce.
Başka biriyle, o başka biriyle.
O kendinden, hayır Seyran ve Ferit için söylüyorum.
Ha evet. Bir de o var.
Ee, yani senin aklından geçmiş mi? Geçmiş. Senin hislerin o yönde mi? O yönde. Onu görünce kalbin çarpıyor mu? Kötü oluyor musun? E sen, sen o adamı seviyorsun. Sen yanındaki adamı sevmiyorsun.
Sevmiyorsun.
Aldatmak zaten işte. Zaten yani bu yaşanıyor.
Zaten
<laughs>
yani bunu hiçbir şekilde bilinmiyormuş ya da konuşulmuyor, yani görülmüyormuş gibi olduğunu zannetmiyorsunuzdur.
Bilmiyorum, belki yani tabii herkesin kendi e, ne denir? Herkesin kendi bakış açısında aldatmak farklı olabilir ama hani benim nezdimde öyle yani.
Kendi bakış açısı. Bu öyle.
Boşunu boşuna bu çift zaten karı kocayken ayrıldı.
Zaten neler yaşamışken.
Şimdi birbirine birbirleriyle aldatıyorlar yani, bence zaten aldatmadılar.
Evet. Aldatma var. Her, yani var yani günün sonunda bu normal bir şey değil.
Düşünmen yeter yani.
Aynen.
Düşündüm bitti.
E şimdi ne olacak? Bunun sonrasında ne göreceğiz biz?
Yani ben ikinci fragmanı bekleyelim diyorum. Çünkü hani bilmiyorum, hani Sinan ve Seyran'ın bir şahit olmadığı kalacak bu gidişle e, Diyar'a.
Aynen. Çifte düğün gelir mi?
Heh, aynen. Diyar da biliyorsun ki kıskanmaz böyle şeyleri. O yüzden hani böyle bir şey gelebilir. Onlar da <laughs> ya şaka mı ya?
<laughs> Yani double date benim dediğim, benim önceki videolarımızı izleyenler bilir.
Yani gerçekten böyle bir şey olursa ağlayacağım artık.
Double date dediğim şey zaten bu geçtiğimiz bölümde gerçek olmuştu. Ee, o karşılıklı Sinan, diğer Ferit, Seyran hep beraberlerdi bir arada. Otel koridorunda beraberlerdi. O double date öyle gerçekleşmişti.
Ya hani şey de
Yakında çifte düğün gelirse de şaşmam.
Aynı anda çıkıyorlar kapıdan. Ya tamam o bir, bir kere zamanlama oldu yani.
Maşallah muhteşem zamanlama.
Yarım saat içinde iki kere aynı zamanlama nasıl olabilir ya?
Yani zamanlama.
Tamam dizideyiz de o kadar da değil ya.
O kadar da değil yani.
Ya aynı anda çıkıyorlar.
Aynı anda giriyorlar.
Azıcık da siz bekleyin mesela, yürüme, anladın mı?
Ha.
Yani geri gir, birin, bir çiftin birisi, yani insan der ki yani tamam biz biraz sonra inelim.
Sen ha.
Asansörde beraber bekleyip dın, asansörde beraber mi ineceksiniz?
Nasıl?
Göstermeyecekler oraları tabii ama yani ora öyle mi olacak?
Evet. Evet, öyle olacak muhtemelen.
Ya da asansör gelecek biri, ikisi binecek, ikisi bekleyecek.
Siz gidin.
Yani bari şöyle bekleyin, ha beraber yürüyecekler illa. Ferit bir de arkasına bakıyor. Ne bakıyorsun çocuğum?
Ne yapıyorsun ya?
Ne bakıyorsun? Kurtarsaydın.
Dön önüne.
O evlenme teklifi etmeseydin.
Evet.
Yani diğeri de kullanıyor.
Evet.
Diğeri de kullanıyor yani.
Diyar çok haklı yani söylediklerinde.
Ferit gerçekten sen yani çok değiştin çocuğum sen.
Sen hiç böyle değildin, sana ne oldu? Size neler ettiler bilmiyoruz artık ama yani artık ikinci fragman gelirse de umarım güzel bir şekilde gelir de onu güzel bir şekilde konuşabiliriz. Ya burada biz böyle olacağını düşünüyoruz. Burada böyle olacak. Burada şu şu var diye geçtiğimiz bölümlerde konuştuğumuz gibi konuşabiliriz.
Evet biraz çetrefilli bir şeyler ya.
Evet ya. Biraz action, bir kend-, toparlan kendinize. Sen böyle değilsin. Bir kendine gel, silkelen yani.
Yalı Çapkını kendine gel.
Neyse efendim, yani gelecek haftaki verilen o kısa ilk anlarla ilgili en azından düşüncelerimiz bunlar da. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu bölümle ilgili ne düşündünüz? Gelecek bölümle ilgili beklentileriniz neler? Lütfen aşağıda bizimle yorumlarda paylaşın ve aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, bu yüzden yani bu sayede de bir şey videolarımızdan hemen haberdar olmayı unutmayın lütfen.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda başka videolar da var, başka diziler var, vloglar var. Onları da izler destek olursanız çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.